Herkese merhaba arkadaşlar, Two Player hoş geldiniz. Ben Tanay.
Ben Ömer.
One in the Chamber'ımsı bir şey oynuyoruz şu an. MyPixel'de biliyorum.
Bu benim.
MyPixel'de random şeye girdik. Birkaç el oynarız. Şunu vurdum. Şunu vurabileceğim mi? Oy, çok güzel vurdu. Şunu da vuralım. Lan. Tam ben vur. Ha, çift space'leymiş. Ah. Bakayım üçüncüyüz. Çok güzel. Sana yetişirim oğlum ben.
Neredeyim ben? Nerede? Ay bir ok.
Vay.
Bay bay.
Aldım bunu. Tamam. Kaçıncıyım? Hala üçüncüyüm.
Allah öldüm.
Lan vuramadı abi, öldüm ben de. Neyse. İlk ölüşümüz.
Oo! Şat baba. Oo!
Ömer'in sesi arada kesilebilir, o upload yapıyor.
Oo! Üçüncüyüm abi.
Abi ben kaçıncı?
Hadi be çatı yeter.
Hadi.
Abi arkanda.
Abi. Ana.
Ona vurdu. Allah. <laughs> Ya.
<laughs> Adamla. Lan abi. Ne oldu? Attı sandım. Bitti sandım. Kaçıncıyız?
Lan adam gelmiş.
Oha baya. Öldüğün yeri gördüm.
Abi arkalamalarını hiç nefret ediyorum. Sinirim bozuluyor arkalı.
Lan beni nasıl arkadan vurdular herhalde. Anlamam.
Abi Allah'ım. Makant kaç. Vay be.
Lan. Ben adamlarla çok güzel şey geçebiliyorum. <laughs> Bir o tarafa bir bu tarafa geçerek. Lan abi. Ben mi aldım?
Ah.
Sen de değil mi o? Oha. Oha. Abi oyun donuyor.
Oo öldü adam. Abi ölüyorum. Oo yarım kalpli adam kestim. Aa gelme.
Arkanda.
Oo onu da kestim.
Hele.
<laughs> Abi dur. İki kalp, bir buçuk kalbim var. Ölüyorum. Ölüm büyük ihtimal.
Lan oh.
Abi adamlarda niye kılıç var? Ha kit mi seçtiler?
Abi kit var ya.
Ben de baltayla vuruyorum ya. Üf.
Ben de baltayla. <laughs> Aa, yapamadım.
Nasıl?
Aha.
Öldüm.
Öldürdü beni. Ne güzel şey geçiyordum. Ta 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 tat geçiyordum. Ta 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 tat.
Ah.
Niye demiyorsun ki?
Bilmem.
Clear abanıyorum. Hoppala.
Abi ya oyun dondu ben de.
Hele cup. Cuppala. Aa. Aban aban aban.
Hay. Abi şu adam var ya çok fena bir adam. Lan. Madem ikisi öldü.
Çok fena bir adam.
Abi bana nasıl vuruyorsun? Aha okum var. Lan oğlum. Çok sinir oldum. Kaçıncıyım? Oy çok kötüyüm.
Lan.
Atlasaydı kendim vurmayı deneyecektim. Şimdiki mini games'imiz neymiş? Burada maraton tarzı oynayacağız zaten. Bu neymiş? Dur. Şu kitlerden anlayabiliriz. Aha. Shotgun al Ömer, alabiliyorsan. Bu da nasıl bir şeydi?
Alıyorum. Ha ben tam tam hatırlıyorum onu.
Neydi lan adı?
Yani adamların şeyleri.
Ateş su mu? Su ateş, su ateş gibi bir şey.
Aynen.
Ya ateş
Hayır. Paintball. Paintball.
işte yok, su ateş gibi bir şey ya. Birini vurduğun zaman o donuyor.
Ya.
Başkası ona potion atmayana kadar, atana kadar canlanamıyor. Evet, anlatmış gibi bir şey.
Paintball'un gelişmiş hali işte. Ne yapar?
Aynen. Nasıl diyebilirim? Nasıl diyebilirim ki?
Abi ben de biraz lag var, video yüklüyorum ya.
Ha, olur ya. Yine biraz olduğuna şükret.
Bakayım bir kaçtaymış.
<laughs> Ben geçen denedik de olmadı.
60'ta video.
Tamam, güzel.
İyi ya. İnşallah HD gelir.
Hani seninkinde 480p mi kalıyordu?
O da. Halen değiştirdim, hala öyle kalıyorsun, bilmiyorum.
Bakın şimdi şu.
Burada adam var. Abi of ölüyordum.
Lan, aha şurada bir adam bize rushlıyor. Ha, lan.
Oha öldüm.
Ölmemişim, öldüm sandım. Tam birini öldürdüm.
Bana şey atın lan, bana şey atın.
Sen hangi takımdasın?
Bilmiyorum.
Lan gel.
Su bombası attım.
Birini vurdum biraz.
Arkandayım bak, arkandayım. Beni kurtar.
Tam birini daha. Abi kendine bak, bana at bana. Ben seni öldüğünü anlamadım. Kaybettik herhalde. Bu da böyle bir şey. Dur. Bizden adam var mı?
Bu zevksiz ya, ben bunu sevmiyorum.
Aynen. Yani güzel aslında da.
Biraz önceki oynadığımız oyun güzel.
Aynen. One in the Chamber zaten bulanın güzel yapmış yani kim bulduysa. Keşke kaç dakika olduğunu, 15 dakika neyse 10 dakika.
Tamam.
Bu oyundan sonra bu ne?
Bir son olsun.
Kit ne? Forest. Bu ne ya?
Yetişebilir miyim? Hadi.
Bu kit ne?
Okçuyu seçeceğim.
Bu neydi? Şey mi bu? Hatırlamıyorum. Paintball gibi. Ay.
Evet.
Ne ki? Paintball mu?
Evet. Bu ne lan?
Ha, koşuyoruz abi, yanlış seçtim ya. Abi Archer çok kötü. Çok kötü değil de yani.
Ha, tamam ben bunu biliyorum.
Zıplıyor. Gidiyorsun abi, kasacak şimdi. Anam anam hayvan gibi kasıyor. Abi oh. Abi çok kötü kasıyor.
Önümden gitme.
Abi çok fena kasıyor. Oy. Anam anam anam. Özür dilerim bu arada. Aa, Ömer yine oynayabiliyor mu? Ah. Okçu kitiyle sol tık mı yapıyordun? Sağ tık mı yapıyordun?
O ne oluyor yapınca?
Aa. Okun çarptığı yer, belli bir yer var. Onun etraf.
Tanay senin ben. Tanay önümden çekil. Ah Tanay. Düşmedim.
Aha. Neyse aşağı düştük artık. Lan Ömer Ömer.
Öldün mü?
<laughs> Önümden çek. Yok ölmedim. Aşağı kata düştüm senin gibi.
Abi adam önüme geçecek.
<laughs> Abi bu da eğlenceli ha. Bu da kasıyor. Ana anam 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 anam.
Abi.
Ömer sesini duysam var ya, sesin böyle internetinden dolayı. Ana çok saçma düştüm. İkinci oldum ya. Allah Allah. Tamam bir el daha sonra.
<laughs>
Abi nasıl düştüğümü gördün mü?
Abi çok komik dedin. Allah Allah.
<laughs> Bu ne? Jumper zaten şah sadece.
Bilmiyorum.
Ana bu da parkur yapıyor. Abi ben bunda çok kötüyüm ya. Peşinden ejderha. Aa 9 tane pearl vermiş. Pearl. Ejderha peşinden kovalıyor. Parkur yapıyorsun işte. Oydu herhalde. Şunu.
Sanki videona konuk olmuş gibi hissettim.
Öyle çünkü. <laughs> Ama anladım ben senin derdin.
Ay.
Anladım, okey. Okey.
Böyle başka ayrı kanallarda.
Anladım.
Kaçta video 74 olmuş.
Hızlı atıyor ama küçük herhalde.
305, 300 megabayt.
İyiymiş.
140. Hoppala, hoppala.
Hoppala, hadi cuppala, hadi kankalar, hadi amcalar. Bakalım. Aynen bunu hiç yapamıyorum. Aha Allah'tan bir hafif yaptığım bir map. Bunu birazcık yapabiliyorum. Ama bir aha başlamış. Evet çok güzel. Abi. Abi herkes dondu. Lan abi geliyor. Lanet olası pis köpek.
Allah. Nerede düştüm ya?
Aha.
Sinir oldum.
Yanlış bastık. Ah.
Çok,
Abi oyun biraz hafif kasıyor.
çok güzel ilerliyordum.
Ben hemen arkandayım bu arada. Abi şu adamlar tam görünse yemin ediyorum daha güzel olabilir.
Buradan nereye gidiyoruz lan?
Ana yanlış oldu. Abi geliyor. Geliyor pislik.
Aha, orada kaldım. <gasps> Geldi.
Lan gidiyoruz bir şekilde. Lan içeriden mi gideceğiz?
Ana ben bunu öteki sanıyorum.
Lan abi. <laughs> Çok saçma öldüm. Neyse.
Line.
<laughs>
Line.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi günler.